Merhaba dostum, hoş geldin. Ben Hakan. Yeni bir videoda seninle birlikteyim. Bugünkü videoda Trendyol'a nasıl mağaza açarız? Hangi yolları izlemek gerekiyor? Hangi evraklar geçerlidir? Hangi evraklar gereklidir? Bunları size göstereceğim arkadaşlar. Bu hesabı eşim için açıyorum. Eşimin adını açıyorum. Dolayısıyla evraklardaki bazı yerleri sansürlemek zorunda kalacağım. Şimdiden bilginiz olsun. Ancak gerekli olan evraklar bakidir. Bu evraklar sizde de olmak zorunda. Aynı evrakları kullanarak, aynı yolu izleyerek siz de mağazanızı Trendyol'da açabilirsiniz. Hadi birlikte mağazamızı açalım. Hoş geldiniz arkadaşlar tekrar. Şimdi ilk öncelikli olarak yapmamız gereken bir adet sayfayı açmak. Evet, sayfamız açıldı. Bu sayfada yapmamız gerekense şuradaki görmüş olduğunuz kısımda partner.trendyol.com yazıp enter'lıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sayfamız açıldı. Yapmamız gereken Trendyol'da satıcı olun kısmını tıklamak. Şimdi satıcı başvuru formu açılıyor. Satıcı başvuru formunda dikkat ettiyseniz burada referans kodu zorunlu değildir diyor ama bir referans kodu girmeniz de isteniyor. Varsa bir referans kodunuz, bu referans kodunu girmenizi tavsiye ederim. Özellikle kadın girişimciler için şu sağ tarafta, sağ üst tarafta gördüğünüz gibi Güçlü Kadınlar programı var. Buna da katılabilirsiniz. Mesela ne yapıyoruz buna katılmak için? Eğer hesabınızı eşinizin ya da kadın bir tanıdığınızın, bir girişimcinin adını açacaksanız eğer burayı tıklıyorsunuz. Burayı tıkladıktan sonra aşağı doğru iniyorsunuz. Engelle diyoruz. Yeni satıcı başvuru formunu tekrar tıkladığınızda gördüğünüz gibi bir adet burada referans kodu kendiliğinden gelmiş oldu. Ne oldu? Siz artık bir kadın girişimci olarak ya da bir kadın girişimci için bir mağaza açıyor oluyorsunuz. Şimdi gerekli olan buradaki bilgileri tek tek giriyoruz arkadaşlar. Ürün kategorisini herhangi bir ürün kategorisi seçebilirsiniz. Eğer daha önce herhangi bir kategoriye karar vermediyseniz sonradan karar verdiğiniz bir kategoride ilerleyen zamanlarda değiştirebilirsiniz. Bunun çok bir anlamı yok. Ama varsa zaten karar vermişseniz, bir elinizde hali hazırda sattığınız bir ürününüz varsa o ürünün kategorisini seçebilirsiniz. Biz genelde mutfak ürünleri sattığımız için kategori olarak buradan arıyoruz.
Var mı? Mutfak yok. Mobilya, kozmetik, tekstil tekrar bir kontrol ediyorum. Evet, ev tekstil ve dekorasyonu seçtim. Şirket türü eşimin şahıs şirketi olduğu için şahıs şirketi üzerinden açıyoruz arkadaşlar. Şahıs şirketlerinde şahsın kendi TC kimlik numarası kullanılır vergi numarası yerine. Dolayısıyla da onun TC numarasını girmek zorundasınız. İl ilçe seçimini yapıyoruz. Devam et diyoruz. Dağ veya tepe sizi insan olarak görmesi için bir adet doğrulama sisteminden geçiyoruz. Cep telefonunuza 5 haneli bir SMS gönderiyor. Doğrulama kodu. Doğrulama kodunu giriyoruz. Evet, başvuruyu tamamla ve şifre al diyor. Peki burada başka neler var? Bakalım. Şirket türü, ticari sicil numarası. Bununla ilgili bir ekran kaydı alabilirsiniz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ben tavsiye ediyorum. Ben aldım mesela şu anda. Verilerin platform bilgi sahibi olarak başvurumu onaylıyorum diyorsunuz. Burayı işaretlemeden maalesef diğer adıma geçemiyoruz. Buradaki bilgilerinizi tamamen kontrol edin. Eğer burada herhangi bir yanlışlık varsa buradan tekrar düzenle butonuna basarak düzenleyip hatanız varsa hatayı düzeltip tekrar buradan devam etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, başvurumuz onaylandı arkadaşlar. Bir şifremiz geldi. Merhaba, şimdi bilgisayarınız üzerinden partner satıcı panelinize giriş yapabilirsiniz. Henüz şifreniz yoksa giriş sayfasından şifre al işlemiyle şifrenizi oluşturabilirsiniz. Trendyol pazar yeri şeklinde. Bu arada bu gelen SMS'i de ben size mutlaka şu anda ekranda gösteriyor olacağım. Şifremizi de oluşturduk. Yine ben robot değilim dedik. Bakalım şimdi tekrar resimden bir şeyler seçtirecek mi zannetmiyorum ama evet, seçtirtmedi. Şifremi oluştur dedim. Evet. An itibariyle Mağazamız açılışa hazır arkadaşlar. Buradan sonra yapmamız gereken, bunu daha sonra hallederiz. Burada yapmamız gereken şimdi burada 3 tane adım var. Bir nedir? Şirketinize ait bilgileri, fatura türünü seçiyoruz mesela burada. E-arşiv kullanıyoruz. KEP adresimiz yok. KEP adresi girmek zorunda değilsiniz. Ama KEP adresiniz varsa girerseniz bu sizin için daha iyi olur. Neden? Çünkü KEP adresi bir devlet onaylı resmi e-mail yazışma adresidir. Ve buradaki yapılan yazışmalar, alınan ve gönderilen yazışmalar mahkemede delil olarak kullanılabilir. Bunun dışındaki mail adresi yazışmaları maalesef ki kullanılmıyor. Yani mahkemelerde hukuk açısından bir geçerliliği yok. Ama KEP adresi olursa o zaman bunu yasa olarak kullanabiliyorsunuz. Yani bunu şöyle düşünün. Gizli olarak ses kaydı aldığınızda bunu nasıl mahkemede ses kaydını delil olarak kullanamıyorsanız ya da her müşteri hizmetlerini aradığınızda karşı taraf kalite standartları gereği görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır diye söyleyip de bu konuşmaya devam ediyorsanız bilin ki herhangi bir mahkemede bu ses kaydı delil olarak aleyhinize kullanılabilir. Aynı şey sizin için de geçerli. Karşı tarafa ses kaydı aldığınızı bildirir ve konuşmaya devam ederseniz, bunu bilerek devam ediyorsa hukuksal açıdan da bunu kullanabiliyorsunuz. KEP adresleri de aynı şey. KEP adresiyle yazışmalarınızı yaptığınızda karşı taraf bunu biliyorsa ve size yaptığı yazışmaları ya da sizin yaptığınız yazışmaları aleyhinde delil olarak kullanabiliyor olduğunuzu biliyor olacaklar. Biraz düşük bir cümle oldu ama lütfen idare edin. Şimdi burada IBAN numaramızı da girmemiz gerekiyor. Bir Mersis numaramız yok. Mersis numarası olmadığı için herhangi bir Mersis numarası girmeyeceğim. Kaydet ve devam et diyoruz. Mağaza adı. Herhangi bir mağaza adı seçebilirsiniz. Muhtemelen size aynı isimde başka bir isim seçtirtmeyecektir. Varsa eğer seçtiğiniz isim, ama ben muhtemelen vardır. Aa, iyiymiş. Güzel, beğendim.
Şimdi burada MNG arkadaşlar, sonradan da bu seçimi değiştirebilirsiniz. Buna çok fazla takılmayın. Ancak ben kendi mağazamda Aras Kargo ile çalışıyorum. En ucuz fiyatı veren PTT Kargo ama çok sıkıntı çıkartıyor. Dolayısıyla PTT'den sonra yine uygun fiyat veren ve benim bana yakın olan en yakın kargo firması Aras ya da MNG. İkisinin arasında kalıyorum. Uygun fiyatı veren Aras olduğu için Trendyol'da Aras'ı seçiyorum. Bunu dediğim gibi daha sonra isterseniz değiştirebilirsiniz. Siparişin kargoya verileceği minimum zaten pardon maksimum 2 gün içerisinde, yani 48 saat içerisinde bunu mutlaka kargoya vermeniz gerekiyor sipariş düştüğü an itibariyle. Bu eğer perşembe günlerine falan denk gelirse, cuma gününe denk gelirse ne oluyor? Bunu size pazartesiye kadar opsiyonluyor. Kampanya günlerinde 7 gün, hatta büyük kampanya günlerinde 10 güne kadar çıkabiliyor bu termin süresi. Dolayısıyla çok fazla bu termin sürelerine takılmayın. Sadece yapmanız gereken siparişin düştüğü gün mümkünse düşer düşmez ürünü kargoya vermeniz. Şundan dolayı ne kadar geç verirseniz süre içerisinde bile olsa, mesela atıyorum bugün sipariş geldi, ne zaman teslim etmeniz gerekiyor? Bugün pazartesi diyelim, en geç çarşamba günü teslim etmeniz gerekiyor mesai bitimine kadar. Peki mesai bitimine kadar beklerseniz işte o zaman puanınız düşer. Pazartesi günü aldınız, sabahtan geldi bu sipariş size. En geç pazartesi akşamına, öğleden sonraya bu siparişi verirseniz sizin için daha iyi olur. Mağaza puanınızı korumuş olursunuz. Tercih edilen entegrasyon modeli. Burada herhangi bir model tercih etmiyoruz. Herhangi bir yazılım entegre etmeyeceğimiz için herhangi bir entegrasyona şu an için gerek yok. Yine de ben size göstermiş olayım hangi seçenekler var. Entegrasyon yapmayacağım işlemleri Trendyol paneli üzerinden kendim gerçekleştireceğim. Entegrasyon firması aracılığıyla entegrasyon yapacağım. Bunun için farklı firmalar var, araştırabilirsiniz. Kendi teknik ekibimle entegrasyon yapacağım. Büyük bir ekibiniz vardır. Zaten ekstra bir yazılım da kullanmanıza gerek yoktur. Bir ekiple büyük bir firma olduğunuzu varsayalım. Yani bunun için örnek verecek olursak mesela bir Beko, Arçelik, Philips gibi, Adidas gibi, Nike gibi, LC Waikiki gibi. Yani büyük bir firma markaysanız zaten bir teknik ekibiniz vardır. Ekstradan bir şeye gerek yok. Ama siz burada zaten 3-5 tane ürün satacaksınız ya da 10 tane 15 tane ürün satacaksınız. Yüzlerce binlerce takip etmeniz gereken bir ürün gamınız yok. Onun için bir yazılıma da ihtiyacınız yok. Dolayısıyla burada ne oldu? Entegrasyon firma seçim kısmı direkt grileşti, kapandı. Fatura adresi İstanbul, Şimdi fatura adresim yine aynı. Fatura adresim tamam. Şirket merkezi, iade depo adresi. Bunları farklı olarak seçeceğiz. Tamam. Burada kendinizi eğer eşiniz ilgilenmeyecekse bu kısma kendinizi yazabilirsiniz. Bunda herhangi bir sakınca yok arkadaşlar. Burada kaydet ve devam et diyebiliyoruz arkadaşlar. Finans sorumlusu ve dolayısıyla da mağazanın işletme sorumlusu siz olmuş oluyorsunuz bu şekilde. Yani mağazada yetkili. Peki aynı kişileri kopyala yapıştır yapabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi burada yapmamız gereken satıcı üyelik. Evet. İndir ve oku. Şimdi öncelikli olarak satıcının sözleşmesini indirdik. Ne diyor? Cari açılışını takip eden 10 iş günü içinde sistem üzerinden mutabık kalınan sözleşmenin mutabık kalınan içeriğinde herhangi bir değişiklik yapılmadan ve sözleşmeyi imzalamaya yetkili şirket yetkililerince imzalı halinin Trendyol'a ulaşmadığı ve veya sözleşmedeki imza ile imza sürkülerindeki imzaları da farklılık olması durumunda Trendyol'un herhangi bir bildirimde bulunmadan mağazamı doğru formatta sözleşme ulaşana kadar pasife alma ve veya o an itibariyle şayet mevcut ise vadesi gelmiş olası alacaklarımı ödemeyi sözleşme Trendyol'a ulaşana kadar erteleme hakkına sahip olduğunu kabul, beyan ve taahhüt ederim. Yani burada şunu söylüyor. Size bir sözleşme gönderdi. Şu anda sol altta indirmiş olduğum sözleşme. Bu sözleşme sayfalarını bir yazıcıdan çıkartıyorsunuz. Hepsini her sayfanın altına kimin adına açılıyorsa o şahsın ya da firmanın kaşesi vurulacak her sayfaya ve kaşenin üzerine imzası atılacak. Oradaki atılan imza ile sizin sisteme bu sözleşmeyle birlikte yüklerken yükleyecek olduğunuz imza sürküsündeki imzalar birbiriyle örtüşmek zorunda arkadaşlar.
Bunlar olmazsa, yani bir hata yapılırsa, velev ki hata yok. Bütün hepsini yüklediniz ama en son bu işlemler bittikten sonra sözleşmeyi ücretsiz olarak Aras üzerinden Trendyol'a göndermeniz gerekiyor. Islak imzalı halini. Eğer bunları da göndermezseniz 1-1,5 ay sonra sizi arıyorlar. Ulaşamazlarsa size göndermeniz gereken bir süre veriliyor. Tamamen bu kişiye göre değişebilir, bilmiyorum. 5 gün, 10 gün, 2 hafta neyse. O süre içerisinde bu ıslak imzalı sözleşmeler Trendyol'a ulaşmazsa sizi bildiğimiz tabirle suspend ediyorlar. Yani mağazanızı askıya alıyorlar. Bu konuda bilginiz olsun. Bu çok önemli arkadaşlar. Başvuruyu tamamla diyoruz. Evet. Başvuruyu tamamladık. Tebrikler, ürün yüklemeye başla diyor. Muhtemelen ürün yükletmeyecek bize. Neden yükletmeyecek? Çünkü herhangi bir daha içeriye bir evrak sunmadık. Ne bir vergi levhası, ne bir imza sirküsü, ne sözleşmeler, hiçbirisi daha sunulmadı. Bakalım bize ne gösterecek? Ürün yüklemeye başla diyoruz. Bu arada ne demiş burada? Lütfen ıslak imzalı sözleşmenin aslını ve imza beyannamesinin sirküsünün fotokopisini 10 iş günü içerisinde kargo ile göndermeyi unutmayın. Devam diyelim. Vay, güzel. Bir adet ürün yükleme sayfası açıldı. Açıkçası ben ilk defa kendi mağazamı açtığımda direkt olarak bana bu ürün yükleme sayfası açılmamıştı. Bu demek ki sonradan değiştirilmiş. Bilginiz olsun. Çünkü öncelikli olarak bizden ürün yükleme paneli değil, evrak yükleme paneli açılıyordu. Yüklemeniz gereken evrakları bakın ne diyor burada? Bilgi ve belgeleriniz 2-3 gün içerisinde kontrol edilecektir. Süreci satıcı panelinden takip edin diyor. Ben mağazayı ilk açtığımda böyle bir sayfayla karşılaşmadım. Belge yükleme sayfası geliyordu. Yüklenmesi gereken evrakları yüklemediğin zaman böyle bir sayfayı kesinlikle sizi yönlendirmiyor. Mümkün değil, yükleyemezsiniz. Sadece öncelikli olarak belgeler yüklenecek ve karşı taraftan kontrol edilecek belgelerin doğruluğu, gerçekliği, orijinalliği. Eğer bunlar onaydan geçerse size paneliniz açılıyor ve ondan sonra da ürün yükleme yapabiliyordunuz ve satışınızı takip edebiliyordunuz. Böyle bir güncelleme yapılmış Trendyol tarafından, bence güzel. Hemen anında yapılabilir, işe başlayabilirsiniz. 2 iş günü içerisinde de artık evraklarınızı yüklemek durumundasınız.
Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda hepsiburada.com'da bir mağaza açılışı yapacağız. Yine eşimin adına yapmış olacağız. Ancak hepsiburada.com ve diğer platformlar bir adet KEP adresi istedikleri için şimdilik biraz bekleyeceğiz. Çünkü eşim gün içerisinde başka bir iş yerinde çalıştığından dolayı ve bu KEP adresini bizzat kendisinin alması gerektiği için şimdilik bunu askıya alacağız. O videoyu da hafta içerisinde mutlaka çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Hepsiburada.com'un dışında peki hangilerini açacağız? N11.com açılacak, Çiçek Sepeti açılacak, Gitti Gidiyor açılacak. Yani ben PTT AVM'yi açmadım şimdiye kadar. PTT AVM hariç diğer bütün platformlarda ben mutlaka mağazayı açacağım eşimin adına. Bunu Amazon'da dahil arkadaşlar. Amazon'u şimdilik bekletiyorum. Şundan dolayı bekletiyorum. Amazon çünkü biliyorsunuz ki bir adres teyidi için fatura bizden bekliyor. Henüz fatura oluşmadığı için faturayı bekletiyoruz. Çünkü çok yeni bir işletme. Fatura oluştuktan sonra mutlaka başvurumuzu yapacağız. Şimdilik benden bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan lütfen beğenmeyi unutma. Eğer sormak istediğin bir şey varsa yorumlarda mutlaka sor, cevap veriyor olacağım. Onun dışında da eğer abone değilsen abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutma. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.